Tekrar merhaba kadim oyuncu dostlarım, nasılsınız? Ben Tuna Pamir. Bugün sizlere gene tatlı mı tatlı bir oyunla geldim arkadaşlar. Oyunumuz adı Snowtopia. Hatırlar mısınız? Eskiden Lemonade Tycoon adı verilen bir oyun vardı. Küçük bir limonata standından milyarder bir para babasına dönerdik. İşte o Tycoon dediğimiz şey godaman demekmiş. Para babası demekmiş. O standtan kazandığımız limonatanın içerisine biraz daha su koyup seyrettiğimiz ekstra kazançlarımız var ya. İşte o tarz oyunlardan bir tanesi Snowtopia. Ve baya böyle tatlı ki daha önce de çok bahsettiğim bir konudur. Böyle low poligonlu, az poligonlu modelleri doğru renklerde, doğru temada, doğru shader dediğimiz biraz daha kodla desteklenen görsel sunum şekillerini kullanarak çok güzel şeyler elde edebiliyorsunuz ki bunlardan bir tanesi de bu. Hatta oyunumuza da bir yandan geçelim. Kısaca şirket hakkında da bilgi vereyim size arkadaşlar. Şöyle ki Snowtopia yapan firmanın da geliştirici ekip en azından Tea for Two, yani iki kişiye bir çay <laughs> kafasında <laughs> ya da iki, böyle nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama bayağı tatlış bir ekip. Bunun dışında Goblins Publishing denen bir firmaya çalışıyor. Bu Goblin Studio'da ve Publishing firması da, yayıncı firmada bu tarz böyle bağımsız ekipleri çok fazla destekliyor ki bayağı keyifli oyunları da var ki onlara da vakti geldikçe bakacağım, sizler için inceleyeceğim. Şöyle bir geleyim. Bu bahsettiğim o tatlı hani az poligon dediğim görseller var. Gerçekten bu işte yani. Size o kayak ortamı, kış ortamı, özellikle bu kış, soğuk kış günlerinde hani bazılarımız kaçamak yapıp kuralları ihlal edip kaymaya gidiyor ya. Ya işte onları mutlu edeceğimiz kayak merkezlerinden bir tanesini yapacağız şimdi. Çok çok güzel bir konsept. Her bir tuşun böyle bir tonu, bir tınısı vesairesi var. Yani o hani mutlu hissiyat var ya, işte bu oyunları o yüzden çok seviyorum. Yani seni strese sokmuyor, böyle sakin, rahat rahat, böyle keyifli keyifli oynadığın oyunlardan bir tanesi. Çok da uzatmadan girelim hemen sizlerle birlikte bir ufak bir kayak merkezi yapalım. Hayalimizdeki kayak merkezimizi bakalım nasıl oluşturacağız. Görelim. Yani hissiyatı çok güzel oyunun gerçekten. Bahsettiğim konu buydu. Az poligonlu bir çam ağacının sallanması, kameraya yakınlığındaki bulanıklaşması. İşte bunlar oyun hislerine o kadar büyük böyle etki sağlıyor ki arkadaşlar. Yani anlatamam. Of, birinci gün hemen şunu durduralım. Ve kayak merkezimizi, konuşamıyorum. Kayak merkezimizin başına yerleşelim. Snowtopia'ya hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Hey hey. Okey, süper. Şimdi bir kayak merkezinin olmazsa olmazı nedir diye bakarsak normalde ilk önce işte pistleri oluşturmanız lazım. İşte böyle bir oraya bir telesiyej, teleferik, artık ne deniyor onları bilmiyorum. Ben çok kayak yapmak istiyordum ama çok öğrenemedim. Çok da merak ettiğim konulardan bir tanesi. Yani kaykay yaptım, surf yaptım ama board sporlarına, snowboard'da çok merak ediyorum. İsterdim gerçekten yapabilmek. Okey. Oyunumuzun bu tatlı Tycoon'la başlarken öncelikli olarak aslında şöyle bir yapıyla başlıyor. Önce bir inşaat atölyesi kurmanız gerekiyor. Çünkü sizin sonuçta inşaat yapacak bir ekibe ihtiyacınız var, değil mi? Yani bu ekibiniz arka tarafta sizin için yapacağı pek çok yere yerleşecek. Hemen böyle sol tuşla pıtırt diye yerleştiriyoruz. Burası kayak merkezimizin çalışanı. Buraya böyle gönüllüler veriyoruz. Bu gönüllüler de gün içerisinde gidip inşaat varsa etrafta yapılacak olan inşaat, bunları hallediyorlar. Okey.
Şimdi kayak merkezinin olmazsa olmazlarından bir tanesi tabii ki pist. Böyle dar, geniş ve işte normal pistler yapabiliyoruz. Bunların her birinin böyle formlarını da ayarlayabiliyoruz. Çok da güzel manzaralar ortaya çıkıyor. Ama bir yandan tabii ki insanları yukarı çıkartacak olan bir adet de lifte ihtiyacımız var değil mi? Hani bu telesiyejlerin. Şu görmüş olduğunuz halka üzerinden bunları yerleştirip böyle dağların tepelerine götürebiliyoruz. Ve bu işte tehlikeli olup olmaması, işte bulunduğu bölgenin rahatlığı, rahatsızlığı vesaire gibi yerlere göre yerleşiyor. Hemen şöyle bir şuraya bir telesiyejimizin ilkini yerleştirelim. Süper. Böyle tatlış mı tatlış bir girişimiz var. Burada da inşaatımız var. Bu ilk inşaat binalarını koyduğumuzda önceliklerini ayarlayabiliyoruz. Yani hani hangisini önce inşa edelim falan vesaire gibi konularımız var. Biraz bir oyuna başlamadan önce bir ufak planlamayla ilerlemek istiyorum. Böyle güzel bir pist yaptık ama ilk önce kaymayı yeni öğrenenler için bir geniş pist yapmamız lazım değil mi? Yani oradan başlayacak böyle rahat rahat aşağı inecekleri ve tekrar geri bağlanacakları. Bilmiyorum, belki de çok doğru bir yere yerleştirdim, emin değilim bu telesiyeci ama bakalım nereye bağlanacak bizim için. Böyle görmüş olduğunuz gibi şöyle bir iz çıkartıyor. Bu iz aslında sizin pistinizin ne kadar güvenli bir pist olup olmadığı ile ilgili. Yani kırmızı bölgelerin tehlikeli, işte mavi bölgelerin normal, yeşil bölgelerin de çok keyifli olduğu yapılar oluşturuyor. Mesela şöyle bir tane bir pistte, hatta şöyle bir yapılanmayla belki şu dağın eteklerinden şöyle tatlış bir pist yerleştirmeye başlayabiliriz. Tadam! İlk geniş bir pistimiz var. Şimdi aynı anda pek çok kişinin kayabilmesini hedeflememiz gerekiyor değil mi? Çünkü oyun bize aslında şunu söylüyor. Mutlu mu? Kayak merkezinde herkes mutlu mu? Burada herkesin mutluluğunu önceliklendirmemiz ve o güzel kayma tecrübesini onlara yaşatmamız lazım tabii ki. Bunu hallettik, bunu hallettik. İnşaat atölyemizi yaptık. Böyle bir tane böyle dar bir pist yapsak acaba buradan başlayabiliyor muyuz? Yani bunun içerisinden başlayıp bir yerden çıkartabiliyor muyum bilmiyorum ama böyle hani hafif aşağıya doğru böyle şöyle bakalım. Böyle eğlenceli bir şeyler yapabilecek miyiz? Hani böyle az tehlikeli, böyle rahat rahat kaymaya çalışacakları. O hatta telesiyejin altından geçecek şekilde bile ayarlayabiliyormuşuz bunu. Nefis. Ama burada bir şeyin altında takıldı kaldı. Lanetler. Şuraları bir yerlere bağlayabiliyor muyum acaba? Çok, çok kötü bir yere düşürmek istemiyorum bunu bir beraberinde. Ah, istediğim gibi yerleştiremedim. Çok mutsuz. Bakın buradan belki... Oh, yapamadık. İstediğimiz gibi bir pist olmadı gerçekten.
Sanırım sıkıntı buradaki bu tatlı telesiyejimizi koyduğumuz yerle alakalı bir sıkıntı ama neyse, problem değil. Bir an önce insanları ben kayağa getirmek, başlatmak istiyorum. Haydi bakalım. Pause'umuzu kaldıralım. İnşaatlarımız başlasın. Evet. İlk önce telesiyejimizi inşa ediyoruz. Telesiyejimizi inşa ettikten sonra da kayak pistimiz. Gerekirse de bir başka yöne doğru bir tane daha çıkartacağım. Çok da problem değil. Hatta belki bunu daha geniş, çift kişiyi birlikte taşıyabilecek bir yapı kurarız. Ona göre de bir yolculuğa çıkmış olur. Evet. İlk inşaatımız bitmek üzere. Belki bir tık daha hızlandırabilirim. Pıtır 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 yapmak çok keyifli olacaktır. Şunu şöyle belki size biraz daha rahat göstermek adına şöyle almam daha sağlıklı olacak sanırım. Okey. Evet. Bunları diğer destroy edebiliyormuşum. Süper. Evet. Kayak merkezimiz yukarıya doğru makinelerimiz çalışıyor. Evet. Bir pistimiz daha tamamladık. Pistimizin durumu. Ve ilk kayakçılarımız geldi. Dit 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 dit. Bakalım şuradan. Hop, şöyle. Anam tiplere bak nasıl koşuyorlar. Yukarı doğru. <laughs> Muhteşem. Muhteşem biz. Ha, aşağıda da insanlar kaymaya başlamışlar. Çok. Dur bakayım. Şöyle. Böyle ekran görüntüsü almak için falan çok güzel bu arada. Manzaraları falan çok iyi çözmüşler bu arada. Burada kayak öğrenen genç arkadaşlarımız aileler çocuklarıyla birlikte çılgınlar gibi kayıp eğleniyorlardı. Yukarı giden kayıyor ve aşağı geliyor, sıraya giriyor. Ve sanırım herkes şu an çok mutlu. Herhangi bir sıra birikmedi. Bu sıra birikmemesi bayağı güzel oldu. O, burada bir tane şey düştü. Ne yapacağız bunu? Nasıl kurtaracağım? Eyvah, üzerinden <laughs> geçiyor herkes. Bunları kurtarmanın bir yolu var mı acaba? Bilmiyorum. Galiba o arkadaşı heba ettik kayak merkezinde. Of, eyvah. Eyvahlar olsun. Galiba çok kaymayı bilmiyordu galiba. Sanırım ben de ilk defa kaysam başıma geleceklerden bir tanesi bu olacaktı. Mesela şöyle bir yere bakalım, küçük bir kayak pisti daha yapabiliyor muyum acaba? Şöyle bir bakıyorum nerelere bunları çıkartabiliyorum. Dikliği, işte yokuşu vesairesi. O buralardan başlayıp başka yerlere de götürüyormuşum. Tamam, bu kayak merkezinin demek bu yanları hepsini kullanabileceğimiz bir yapısı var. Öf, bir tane adamı orada perişan ettik ya. Vallahi kaydına kaydına pişman oldu gerçekten. Burada bir acil durum var. Maintenance'a gerek var mıymış? Mekanik olarak da bozuluyor bunlar arkadaşlar bir yandan da. Bunların her birine isim de verebiliyoruz. Bu da çok keyifli. Okey. Genel olarak sanırım bir vukuatla. Bunu nasıl kurtaracağım peki? Bunu kurtarabilmek için o zaman Rescue. Evet, yardım. Yardım ekibi kurmam gerekiyor. Bunları şöyle bir yere yerleştirirsem en azından buranın inşaatını bitirdiğimiz takdirde buradaki herkese bir noktada yardımcı olacağını düşünüyorum. Bakalım işimize yarayacak mı gerçekten? Bir tane de gönüllü verelim buraya. Yes. Adamı kurtardı oradan.
Çok güzel. Onu kurtardık. Okey, buradaki abimizi kurtardık. Evet, genel mutluluk %66. Herkesin keyfi yerinde. Şu an biz bir yıldızlı bir kayak merkeziyiz arkadaşlar. Evet, burada birazcık işler sıkıntıya girmeye başladı. Burası böyle nasıl diyeyim? Sıraya girmeye başladı. O yüzden bizim alternatif kayak yapılarımıza ihtiyacımız var. Burada bir sıkıntı var. Bu sıraya girmişler burada. Eyvahlar olsun. Bunlar sakın birbirlerine dolanmasınlar. Aha, düştü. Neyse, düşen herkesi kurtarıyoruz. En azından kayak merkezi için bir güvenlik şeyi yaptık. Genel olarak tabii ki <clears throat> sanırım belki karla ilgili bir durum da olabilir. Hani buradaki kar yapısını böyle bizim için düzeltecek, düzenleyecek böyle bir ufak bir bina desteğiyle birlikte. Bakalım buralarda bir şey yapabiliyor muyuz? Büyük ihtimalle yapabiliyoruzdur ya. Kar küreme aleti. Acil durumlarda bizim için kar küremelerini yapacak bir yapıya da ihtiyacımız var. Tahminim o yönde. Tabii ki yüksek irtifada insanlar acıkabilir. Bunu da bir araya sıkıştırmamız lazım. Yaşasın. Yemede yanında yat durumu oldu gerçekten. Peki. Eyvahlar, buradaki sıraya bakar mısınız? Burada ciddi bir problem var ya. <laughs> Mutsuzluk had safhada. Eyvah. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık bir tane daha bizim bir kayak merkezine daha ihtiyacımız var ki en azından buraların böyle bir tadı çıksın, değil mi? Oo, çok tepelere kadar kocaman bir kayak merkezi inşaatı yapabildim. Bu çok güzel oldu işte. Buradan böyle aşağıya doğru geniş olmayan biraz daha böyle dar slalom bir şey yapabilecek miyim acaba? Bakın böyle sakin. Çok hızlanmayacak bir pistte parkura ihtiyacım var sanırım. Of, bayağı ölümcül bir parkur oldu bu. Okey, buradan yapalım. Biraz daha tecrübeli kayakçılar için bir şeyler lazım bizim burada yapmamız gereken ama yemeyecek galiba. Peki böyle geniş bir parkur yapsak gerçekten ölümcül bir piste dönüşüyor. Nasıl yapacağım ben bunu şimdi? Hiçbir fikrim yok. Ya hissiyat çok güzel işte. Bunları çok çok seviyorum bu tarz oyunları. Buradan aşağı. Burada kayalar var. Buraya çıktık ama buradaki telesiyej boşuna mı inşa ettik acaba bunu? Şunu bir iptal edelim. Evet, bir tane daha gönüllü gelmiş. Okey, kar küremeye getirelim. Okey, şimdi burayı birazcık rahatlatmamız gerekiyor. Evet, kar kalitesini arttırdık. Şimdi burayı nasıl yapacağız ya? Sanırım oyun içerisinde şey yok şu an. Hani bir hava koşulları, hani tipi çıktı, fırtına çıktı, görüş göz gözü görmüyor. Culuk sanırım şu an yok.
Şuraya bir tane böyle küçük bir pist kuralım. En azından bu böyle eğitim pisti gibi. Belki bir grup. Ama böyle slalomlu da yapmak istiyorum onu ya. Dur bakayım normal yapabilecek miyim acaba burada? Hafif şöyle slalomlu bir pistle bu işi sanırım çözebilirim. Evet, buraya da bir gönüllü verelim. Fazladan bir gönüllümüz vardı. Okey. En azından eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bakalım buradaki acaba etki edecek mi öbür tarafa, onu da bilmiyorum yani. İnsanları kurtarmamız gerekecek sonuçta. İkinci bir pist açıldığında tahminim burada ufak bir rahatlık yaşayacağız. Yay! Uf, buraya, wow! Herkes buraya yığıldı. Bu pist daha mı eğlenceli oldu yoksa? Rezalet. Acaba buraya bağlayabiliyor muyum bu piste? Aa, valla bağlayabiliyorum. Çok güzel. Okey, demek ki bu tarz böyle küçük dokunuşlarla burayı çözebileceğim. Süper, çok hoşuma gitti bu şimdi. İşte pist dediğim budur be. Bakın şu abimiz buraya yardımcı olamadı. Yo, oldu. Süper. %58 mutluluk var ama en azından iki tane telesiye çalışıyor. Ne kadar çok pist o kadar insanın aslında rahat kayabiliyor olması lazım. Aa, bir tanesi buradan kaydı. <laughs> Çok güzelsiniz be. <laughs> Of, bunlar hala çok öfkeliler. Buraya ne yapacağız acaba? Bunun yanına artık bunu iki kişilik versiyonuyla değiştirsek mi acaba bunu? Şunu bir yıkalım. Halk mutsuzluktan çıldırdı. Hı, şöyle büyük bir tane. Burayı birazcık rahatlatmam lazım. Çünkü bu benim ana pistim değil mi? Ana pist. Ana pistin yanında biraz tecrübeli piste. Sonra biraz böyle eğlenceli işte ufak yeni başlayanlar piste. Evet, şu an birazcık yoğun kalabalık söz konusu ama %58 mutlulukla çözeceğiz bu işi. İnanıyorum ben. Hadi yavrum, sen de bunun inşaatını tamamlayabilirsin. Evet, buradaki pistimizi yeniden açalım. Ve buraya iki tane gönüllü koyabiliyormuşuz. Daha fazla insan çalışabiliyor. Üf, nasıl bir yığıldı millet buraya. What? Arkadaş böyle olmaz ama ya. İkili ikili alıyoruz ya. Bakın bunlar mutlular mı? Hala sinirliler. Bunları nasıl mutlu edeceğim ben? Buradaki kioska tabii ki bir gönüllü koyacağım. Adamlar burada mutlu olacaklar sonunda. Burada ne var? Bir blokaj mı var acaba? Bunlar mutsuzlar mı? Anlamadım.
Buradaki pisti galiba kimse kullanmıyor artık. Bu pisti bozdum sanırım. Okey, bu pisti kapatalım. Yeni bir... Şöyle bakayım şuralardan. Bu pisti kullanan olacak mı acaba? Bunu da çok merak ediyorum ama. Ha, sanırım şurada ufak bir problemimiz var ya. Bunu koyduğumuz ayağında bir sıkıntı var. Bir anda bu kadar çok adam beklemiyordum. 156 tane adam var ya. Maksimum 800 kişi olabiliyormuş burası. Ben 800 kişiye hizmet edemem ki. Burası çok zor iş bu. Buraya kar küremenin mi gelmesi gerekiyor? Buzlanma var galiba. Buraya mesela öncelik versem. Burayı daha iyi çalıştırsak. Acil durumlar var ama. Neyse, bilemedim. Çok keyifli ama. Yani bu işte dediğim gibi arkadaşlar, bu huzurlu tatlı oyunlarla birlikte hani o kafa dağıtmak istediğiniz, kendinizi biraz daha böyle nasıl diyeyim, oyunların o stresli dünyasından çıkartıp keyifli keyifli ben daha iyi kayak merkezi kurarım, ben daha iyi bir şehir kurarım dediğimiz bu tarz oyunları sizlere getirmeye devam ediyor olacağım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Ben çok eğleniyorum. Şimdi biraz daha detaylı bakmam lazım. Çünkü bu demosu oyunun. Ve kim bilir daha neler koyacaklar. Şu an erken geliştirme aşamasında olduğu için ekip Steam'de de sanırım satışta değil henüz. Ama gelecektir. Ve belki ileride bir gün tekrar bakıp üzerine bir daha yorumlayabiliriz bunu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Böyle bu tarz böyle oyunlar sizin de hoşunuza gidiyor mu? Heyecanlandırıyor mu sizi? Beni heyecanlandırdığı kadar bilmiyorum ama şurada kayan abileri görmek gerçekten muhteşem bir his ya. Herkes kayıyor işte. Arkadaşlar kayınız. Hemen fıtır fıtır geliyorlar. Buradaki biraz tehlikeli olmuş galiba. Gelen sanki buraya bir <laughs> çarparak geliyorlar. Böyle fıtır fıtır ağızları yüzleri kırılarak geliyor buraya ama. Yay, çok şekerler. Aynen. En azından buradaki öfkeli kaymak isteyen kalabalığa belki bir sonraki denememizde çok farklı şeyler yapıp böyle bir hissiyatımızı arttıracağız. Şöyle bir tepeden de bakarsak şuraya. Benim kayak merkezim birazcık garip oldu ama eminim siz benden çok daha güzellerini yapacaksınızdır. Sanırım bu kadar. Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın tabii ki. Ve sevin. En çok buna ihtiyacımız var. Bir sonraki böyle tatlı mı tatlı oyunlarda ve aynı şekilde Twitch yayınlarımızda veya YouTube videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.